Çok kıymetli basın mensupları, aylık asayiş bilgilendirme faaliyetini Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımızla birlikte birazdan sizlere arz edeceğiz. Malumlarınız olduğu üzere önceki ay 2024 yılı değerlendirmesini yapmıştık. Bunu aylık bazda sizlerle buluşarak ilimizin emniyet asayiş verilerini sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bu sunacağımız veriler 2024 yılının Ocak ayı ile 2025 yılının Ocak ayının karşılaştırması sunumu söz konusu olacak. İçişleri Bakanlığımızın bütün iller için belirlediği bir format dahilinde sunacağız. İlimizde önleyici terörün önleyici faaliyetleri noktasında kırsal alanlarımızda toplam 22 faaliyet icra edildi Emniyet ve Jandarmamız tarafından. Allah'a şükür Ardahan ilimiz en son 2020 yılında bir terör, ciddi manada bir terör operasyonu söz konusu olup örgüt mensupları ele geçirilmişti. PKK bölücü terör örgütü PKK mensupları ele geçirilmişti. O günden bu tarafa bölgemizde çok şükür ciddi bir terör hareketliliği söz konusu değil. Bu kolluk birimlerimizin, özel harekat birimlerimizin gayretli, özverili ve kararlı çalışmaları neticesinde bu sonuç söz konusu oluyor. Bu manada ben hizmeti geçen bütün kardeşlerime, arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yine bu operasyonlar Ocak ayı içerisinde FETÖ, DAEŞ ve DAEŞ-KPC noktasında herhangi bir şey söz konusu olmadı. Bir faaliyet söz konusu olmadı. Yine asayiş olaylarıyla alakalı verileri arz edeceğim. Kişilere karşı işlenen 10 önemli suç. Tabii bütün suçlar önemlidir ama özellikle işte yağma, gasp, darp, hırsızlık vesaire filan bizim önemsediğimiz belli 10 önemli suçta geçen yıl aynı dönemde 2024 yılında 48 olay meydana gelmişken bu yılın ilk ayında Ocak ayında 41 olay meydana gelmiştir. %15'lik bir azalış söz konusu. Kişilere karşı işlenen suçlar Asayiş suçları içerisindeki en önemli suç tasnifi. Yine geçen yıl %98,95'lik bir aydınlatma vardı. Aydınlatma oranımız 99,25'e çıktı. Ve tabii zaman Ocak ayı içerisinde işlenen suçun aydınlatması 99 mertebesinde. Bu %100'e kadar çıkabiliyor. Çünkü tahkikatı hala devam eden bir takım suçlar söz konusu olabiliyor. Bizim 81 il içerisinde Ardahan olarak ben kolluk teşkilatlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Aydınlatma oranlarında Türkiye'de ön sıralarda yer alıyor Ardahan ilimiz. Bu manada tekrar teşekkür ediyorum. Yine mal varlığına karşı önemli 9 suç. İşte bunlar otodan hırsızlık, kapkaç, yan kesicilik vesaire türünde hırsız şeyler, suçlar. Bunlarda da yine 2024 yılı içerisinde 10 iken 2000 Ocak ayından bahsediyorum. 2025 yılı Ocak ayında bu 14'e çıkmış. Yine aydınlatma oranı %82 gözüküyor. Tabii biraz önce de ifade ettiğim gibi işte dolandırıcılık suçları da bu suç grubunun içerisinde, tasnif içerisinde. Bilişim yoluyla bir dolandırıcılık söz konusu olduğunda bunun işte IP adreslerinin tespiti vesaire belli bir süre sonra fail tespit edilip işlem yapılıyor. Dolayısıyla buradaki aydınlatma oranı da önümüzdeki aylarda inşallah %100'e ulaşmış olacak Ocak ayının aydınlatma oranı. Yine tabii Sayın Bakanımız, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'nın özellikle 2 yıldan bu tarafa üzerinde hassasiyetle eğildiği ve bizlere bu manada talimatlandırdığı bir konu. Suçtan aranan kişinin mutlaka derdest edilmesini arzu ediyor kendileri. Bizim bu manada her iki teşkilatımızın da çok güzel çalışmaları var. 52 vilayet içerisinde biz, değil mi müdürüm?
Yakalamada ikinciyiz.
İkinci. Yani evet. Türkiye'de muhtemelen 81 il içerisinde de ikinci olduğumuzu tahmin ediyorum. Türkiye'de ikinci sıradayız. Bu çok iyi bir istatistik. Kolluk teşkilatlarımız yeri geliyor yıllardır hapis cezası olup da yakalanamayan kişileri farklı illere giderek de derdest edip ilimize getirip adli mercilere teslim ediyorlar. Bu manada Sayın Bakanımızın hassasiyetle talimatları söz konusu. Bu kapsamda biz Ocak ayı içerisinde hapis yakalaması olan 22 kişiyi yakalamışız. İfade için aranan da 78 kişiyi alıp adli mercilere intikal ettirmişiz. Bunlar ilimiz için belki küçük görünüyor ama ilimiz için büyük rakamlar. Gayretli bir şekilde çalışmalar bu manada devam etmekte. Yine Silahsız ruhsat, ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı ile ilgili sizlerin de malumu yakın zamanda ruhsatsız silah taşımayla alakalı adli cezai hükümlerde değişiklik söz konusu oldu. Bu kapsamda kolluk teşkilatlarımızın çok ciddi arama faaliyetleri, operasyon faaliyetleri söz konusu oluyor. 22 ilimizde 22 tane silah ele geçirildi, ruhsatsız silah ve 19 kişiyle alakalı da bu kapsamda işlem gerçekleştirildi. Yine organize suçlarla mücadele tabii bakanlığımızın özellikle son 2 yıldır amansız mücadelesi sürmekte. Jandarmamız, sahil güvenliğimiz, emniyet teşkilatımızın. Ama tabii bu bizim için iyi bir veri. Organize suç örgütümüz Allah'a şükür yok. Dolayısıyla organize suç örgütü olmayınca da operasyonu da söz konusu olmuyor. Ama tabii bu manada daha önce işte uyuşturucuyla mücadele konusunda birazdan bilgilerini, verilerini sunacağım. Organize bir şekilde uyuşturucu çetelerine biz burada aman vermiyoruz. Özellikle yol aramalarında, istihbari faaliyetler neticesinde uyuşturucuyu ilimize getiren kişilerin tespiti konusunda gayretli bir çalışma söz konusu. Geçtiğimiz yıl hem jandarmamızın hem emniyetimizin nihayetinde tutuklama söz konusu olan güzel faaliyetleri söz konusu oldu. Ve bunun da şu an şeyini yaşıyoruz biraz da. Güzel sonuçların neticesini yaşıyoruz. Ama bu zehir illaki getirmek isteyenler olacaktır. Zaman zaman işte bonsai yakalaması, skunk yakalaması, metamfetamin yakalaması söz konusu oluyor. Bu manada amansız mücadelemiz devam edecek. Bu kapsamda <clears throat> 3 operasyon söz konusu oldu Ocak ayı içerisinde. Bu 3 operasyonda 3 tane işlem söz konusu oldu. Yine siber konusu. Tabii biz havada, karada, denizde güvenlik diyoruz. Yeni bir güvenlik konsepti siber dünyada güvenlik. Bilişim yoluyla işlenen suçlar var. Tabii kastımız sadece dolandırıcılık değil. Aynı zamanda işte biliyorsunuz hepinizin de maalesef bildiği işte çocuk suistimalleri, tacizleri vesaire filan bilişim yoluyla da işlenebiliyor. Çeşitli cinsel suçlar, ticari suçlar siber yolla işlenebiliyor. Bu kapsamda Her iki kolluk teşkilatımızın da ülke geneli tarama faaliyetleri söz konusu oluyor. Yani sadece ilimizi ilgilendiren değil, ülke sathında işte çeşitli internet sitelerinin tespit edilmesi, bunların kapatılmasıyla alakalı çeşitli süreçler bu manada her iki kolluk teşkilatımız da çalışıyor. Bu rakamlar 421 asayiş olayı tespit edilmiş siber suçlarla mücadele kapsamında. 7 terör olayı, yine bir güvenlik. Ayrıca 32 siber. Buradan neyi kastediyoruz? Bu 32 siberi ayrıca
O dolandırıcılık ve orada bahis sitelerini falan kastediyoruz.
Yasa dışı bahisi internet üzerinden oynatmak isteyen siteler.
Ha, bahis siteleri. Bu asayiş, hakaret vesaire filan.
Evet, hakaret, tehdit.
Evet.
Yayınlanmaması gereken fotoğrafı yayınlarsa o asayiş.
Yine 6 tane de kaçakçılık olayının takibi sağlanmış. Bu manada 9 tane gözaltı söz konusu olmuş. Yine ayrıca çocuk istismarı ile alakalı da 6 operasyon söz konusu oldu. Bu işte bu çocukların istismar edildiği çeşitli videoların yayılması vesaire suçundan dolayı da 2 gözaltı söz konusu oldu bölgemizde. Yine trafik denetimlerimiz geçtiğimiz sene maalesef yanlış hatırlamıyorsam 2 vatandaşımızı kaybettik trafik kazalarında. Bu manada bu trafik kazalarını önleme noktasında en önemli konu bilinçlendirme faaliyetlerinin yanı sıra çeşitli trafik denetim faaliyetleri. Her iki kolluk teşkilatımız da bu Ocak ayı içerisinde 14.700 önleyici trafik denetim faaliyeti icra etti. Bu kapsamda 775 tane araca işlem yapıldı. Yine tabii çakar denetimleri önem arz ediyor. İşte biliyorsunuz büyük şehirlerde bu ciddi bir sorun. Çok şükür ilimizde böyle bir problem söz konusu değil. Yine çakar ve benzeri bir takım ekipmanların olup olmadığına ilişkin de 111 denetim söz konusu oldu. Yine 122 okul servisimiz, 177 ticari taksimiz denetlendi. Bu kapsamda 7 tane ticari taksiye, 9 tane de okul servisine cezai müeyyide uygulandı. Biz bu denetimleri sıklaştırdıkça Allah'ın izniyle kaza oranlarımız, istatistiklerimiz daha da düşecek. Bir de göç yönetimiyle alakalı bilgi arz edeceğim. Bunu belki ilk kez sunuyoruz. İlimizde geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı şu an aktif kayıtlarımızda 99. 247 tane de yabancı ikamet izni olan kişi söz konusu. Bunlardan 44 tanesi uluslararası koruma altındakiler. Tabi bu ikamet izni olanlar biliyorsunuz üniversitemizdeki özellikle çatlı yabancı öğrenciler ve diğer ülkelerden çeşitli iş dolayısıyla ilimizde bulunanlar. Toplamda yasal anlamda ilimizde kalma hakkı olan 390 yabancımız var. Düzensiz göçle mücadelede de özellikle tabii yaz dönemi içerisinde bu şeyler sıklaşıyor. Faaliyetler sıklaşıyor. 3 operasyon söz konusu oldu. Bu operasyonda herhangi bir yasa dışı göçmen tespit edilememişti. Yine 3 tane mobil göç noktası faaliyeti söz konusu oldu. Geçtiğimiz aylarda ilimize bakanlığımızın 81 ildeki faaliyeti mobil göç noktaları. Daha evvelden kolluk bir yabancı ile alakalı inceleme için göç idaresine getiriyordu. Yani ülkemizde kaçak yollarla mı geldi, efendim geçici ikamet izni vesaire falan var mı diye inceleme yapılıyordu. Şimdi bu mobil göç noktasıyla birlikte doğrudan denetim yapılan noktada aracın içerisine girme suretiyle, geçen ayda onun şeyini yaptık sizlere, lansmanını yaptık, gösterdik. Yabancıyı göç idaresine ya da kolluk birimlerine getirmeden doğrudan aracın içerisinde yapılıyor. Tabii ilimizde Allah'a şükür bir ciddi manada bir düzensiz göçmen sorunu yok. Ancak diğer illerimizde düzensiz göçmen sorununun olduğu illerde bu araçların temin edilmesiyle birlikte çok ciddi bir sokağa da yansıyan olumlu manada mücadele söz konusu. Aktaracaklarımız bu kadar. Özetle şunu ifade edeyim. Her toplantıda da ifade ediyorum. Ardahan'ımız Allah'a şükür Türkiye'nin en huzurlu illerinden bir tanesi, başında gelmekte. Bu manada gayretli çalışan kolluk personelimiz var. Kolluk teşkilatlarına yardımcı olan her manada bir vatandaş profilimiz, yapımız söz konusu. Ben huzurlarınızda Ardahanlı hemşehrilerime de teşekkür ediyorum. Destekleri, yardımları hasebiyle. Emniyetimizin kolhane, jandarmamızın da kapı kapı jandarma projeleri gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Burada canlı yayını kapatabiliriz. Jandarmamızın ayrıca